Selam, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. İlk video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki günde iki video yayınlıyorum arkadaşlar. İkinci videonun da şimdi gidip ilk gösterimine bir like atmayı ve arkadaşlar ilk gösterimde galada beni beklemeyi unutmayın arkadaşlar. Her gün iki video, uzun bir süre iki video gelecek. Hadi şimdi yeni videomuza geçelim. Başlıktan zaten okudunuz. 2021 yılında kameralara yakalanan en gerçek Siren Head görüntüleri. Arkadaşlar uzun süredir Siren Head'den ses seda yoktu. Nerelere gitmiş? Onun o psikopat sesi nerelerdeydi diye merak ettim ben de, araştırdım ve arkadaşlar bir site buldum. Zaten o sitenin ismini birazdan göreceksiniz. Horror Skunx diye mi okunuyor neyse artık. Açıklamalara linkini koyacağım. Gider orijinal videolarını da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, gerçekten çok korkunç. Siren Head'in gerçekten yakalanmış en korkunç görüntüleri. Siren Head serisine devam etmemi istiyorsanız lütfen bu videoya efsane bir like gelsin. Hadi o zaman ben şöyle kulaklığımı takayım ve videomuza geçelim arkadaşlar. Başlatalım. Aga Horror Skunx. Evet. Evet, abone olun diyor. Aga şimdi gördüğünüz gibi Siren Head 2021 yılında bu şekilde görünüyormuş. Bu ne aga? Bu ne aga? Çok gerçekçi değil mi? Hakikaten çok gerçekçi. Dans mı yapıyor? Ne yapıyor? Oha! Birini aldı fırlattı aga. Yine ormanda birini aldı fırlattı. Vurdular ya. Aga Siren Head'i vurdular. Yoksa öldüğü için mi kimse ulaşamıyor? Oha! Burada da yine ormanlık alanda ağaçların arasında dolaşıyor. 2021 yılında görülmüş görüntüler yine kayboldu. Nereye gittin Siren Head?
He's gone. Gone.
Aga. Bak şuradan Light It geçiyor.
Light head. Light head.
Aga bunlar çok gerçekçi görüntüler. Ya bugüne kadar seyrettiğimiz Siren Head ve Light It görüntülerinden daha gerçekçi. Bakın. Siren sesleri de geliyor. Nereden çıkacak diye merak ediyorum ha. Söyleyeyim. Her an bir yerden çıkabilir. Evet, yine karşımıza çıktı. Bakın statiği verdi. Karşımıza çıktı.
Oh, he's gone again.
Aga Siren'i polisler bak peşine düştü galiba. Yakalamaya çalışacaklar. Aga yılı oldu 2021, hala kurtulmuş değiliz.
Every night I hear the same noises.
Hala Siren Head. Hala Siren Head. Yani 2021 yılındaki ilk görüntüler gerçekten çok ürkütücü.
Every time.
Evet, Light It Siren Head arasındaki mücadeleye bakın aga. Oha. Burada da bir abimiz kapıyı açtı.
I hear Siren Head again. <laughs>
Korku içerisinde ne yapmaya çalışıyor?
I think he's here. And I want to get on camera for you guys.
Merdivenlerden aşağı iniyor.
I think he's here. Oh.
Aga bakın. Binaların arasında görüntüler çok gerçekçi değil mi? Ne yapıyor lan bu? Bir de şöyle şöyle yapmıyor mu ya?
I hope he doesn't see me at all.
Bir de müzik çıktı başımıza.
Oh, I think
Aga breakdance yapıyor. Oha. Breakdance yapıyor lan Siren Head. Burada ne yapıyor? Oha o. Kamera gitti, cortladı. Ne oluyor aga? Dışarıda herhalde. Camı açtı. Uf, sese bak. Bakın bahçede dolaşıyor. Aga ben bu kadar gerçekçisini izlememiştim, onu söyleyeyim size. Vallahi çok gerçekçi. Yani 2021 yılında yakalanan görüntüler o diğer görüntülere nazaran çok gerçekçi.
it's not okay.
Bakalım bu iş nereye varacak?
This is not okay.
Daha ben sonunu merak ediyorum. Birçok görüntü var.
Okay, I think he's over there somewhere.
Aga daha kaç gün oldu? 17-18 gün oldu.
I don't see him yet, but drive pretty quick.
Ne oluyor? Ne kadar çok görüntü var lan. Dünyanın her yerine fışkırmış resmen Siren Head.
I can't drive fast. I don't want to fine.
Sen de gördün mü aga?
<laughs>
Bakalım burada adam akşam arabasına binmiş evine gidiyor.
Going to park my car right here. Going to see if we can.
Bakacağız. Dur, bir şeyi merak etti. Arabadan indi. Ses duyuyor çünkü aga, yani merak edilmeyecek gibi bir şey değil ki.
Okay.
Bak ses gelmeye başladı, o çığlık, siren sesi.
Need to go. I think he's coming from there. Okay, I think this car is doing the same thing. <laughs> I want to see Siren Head.
Aga.
Not sure. I think he's coming from there.
Nerede karşılarına çıkacak merak ediyorum.
He should be fast.
Gerçekten nereden karşılarına çıkacak merak ediyorum.
He's moving all the time. Always moving.
Bak ses var ama bu video gerçekten kötü sonlu bitecek gibi geliyor.
Seatbelt on.
<laughs>
<laughs> That's it.
Arabada birkaç kişi var ama.
<laughs> That's Siren Head.
I think he's right here.
Bence buradan geliyor diyor ses ve döndü. Aga müzik değişti. Aha. Oha. Birini fırlattı. Geliyorlar. Kaç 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 kaç. Arkana bakma. Kaç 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 kaç. Yalnız çok hızlı. Oha. Şuna bak aga, çok gerçekçi değil mi? Oha. Birini daha gönderdi. Biri daha gitti. Aga şok oluyorum gerçekten. Dur lan, lambayı düşürecektik. Bu ne aga? Şok yap. Kamera. Adam gitti.
Okay, what's going on?
Arkadaşlar adam televizyon kırılmış galiba. Kim kırdıysa, Siren Head mi kırdı bilmiyorum ama.
And the siren head sound.
Again.
Ne kadar çok görüntü oluşmuş görüyor musunuz? Videolarla toplamışlar arkadaşlar. 2021 yılında yakalanan görüntüleri yakalanan birçok Siren Head var.
There we go again, boy.
Ne yapıyor lan o? Oha, orayı parçaladı. Savaşıyor mu, ne yapıyor? Bir saniye lan.
Okay.
Yine break dans yapıyor. Aga 2021 yılında galiba Siren Head kendisini koruma taktiğini break dans yaparak herhalde öğrenmiş. Baksanıza break dans yapıyor. Figürler falan da orijinal ha, söyleyeyim. Ne yaptı lan? Röveşata attı sanki.
Oh. What the heck?
Nereden ses geliyor? Aga gir içeri ya. Vallahi gir içeri. Her an zıplayıp gelebilir bak.
I'm still hearing the siren head sounds.
Sana yazık olur.
Not going away. So I guess not defeated yet.
İğrenç ses.
Well,
Savaş sirenleri çalar gibi çalıyor vallahi. Aşağı indi herhalde. Merdivenlerden aşağı inecek. Ben anlamadım ya.
yeah.
Kapıyı kilitle, kapıyı kilitle de o kapı falan dinlemez ki. Yapıştırdım içeri girer. Yok, dışarı çıkıyor abimiz.
God fucking damn it.
Ses çok yaklaştı ama ben size söyleyeyim.
Where is this guy hanging out?
Her an bir yerden çıkabilir.
He fell right there. I still hear him. This guy's just driving around like nothing's going on.
Şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar bugüne kadar birçok Siren Head filmi seyretmedik mi? Birçok kameralara takılan görüntü seyretmedik mi?
Where is he?
Bu kadar gerçekçi, bu kadar daha korkuncunu seyrettiniz mi?
He's coming from the right.
Heh? Şöyle söyleyeyim, ben seyretmedim. Gerçekten bunlar çok korkunçtu. Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Buraya kadar izleyen kişiler 2021'de Siren Head yazsın. Ne yaptı lan o? Dans öğrenmiş lan.
<laughs> He's actually a brilliant dancer. <laughs> Wow.
2021'de Siren Head yazın, yapıştırayım hadi bakalım. Yapıştırın gelsin arkadaşlar. Yorumlara 2021'de Siren Head yazın bakalım. Yıl oldu 2021. Hala Siren Head. Yapıştırın tokatları. Biliyorsunuz her like, her yorum birer tokattı. O zaman Siren Head'e tokat manyağı yapalım.
Well, that took a turn.
Geliyor.
What the?
Özlemiştik be Siren Head seni. İyi ki geldin hayatımıza. Desem de inanmayın arkadaşlar. Neresini özleyeceksiniz bunu? Şuna baksanıza. Oh. Kameraman gitti aga.
Smash like right now.
Burada nereden çıkacak?
İnsanlar falan bağırıyor arkadaşlar, bağırıyor. Bu hangi ülkelerde yaşanmış bunlar ya? Biri bana bunları tanıyan varsa söylesin arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Geliyor. Bizim Aga Paşa geliyor. Daha da güçlenmiş lan bu Siren Head. 2021'de daha da güçlü hale gelmiş. Gene bir şey fırlattı valla. Ortalığı yakıp yıktı. Oha. Oha. Light Hit geldi. Üf. Bir tane yapıştırdı. Bir tane daha yapıştırdı. Aga ne oluyor? Amerikan güreşleri gibi oldu ha. Altın kemer mücadelesinde Light Hit kazandı arkadaşlar. Daha ne göreceğiz bilmiyorum. Aha geldi. Kameraman da gitti. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. 2021 yılında kameralara takılan Siren Head görüntülerini izledik. Bu serinin devam etmesini istiyorsan yorumlara yaz. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Biliyorsunuz ki 4 saat sonra ilk gösterimde olan başka bir videomuz var. Lütfen o videoya da gidip like atmayı ve galada beni beklemeyi unutmayın. Çünkü o videoda efsane. Şöyle söyleyeyim, sakın kaçırmayın. Hadi şimdi bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Galada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.